Minecraft Yürüyen Ölüler başlıyor.
Daha fazla motorla devam edemeyiz. Yürüyerek devam etmemiz gerekiyor.
Tamam, hadi gidelim. Burada biri ölmüş.
Aynen ya, çok pis kokuyor.
Koşun koşun, zombiler var.
Ne?
Seni sığır herif, koş koş, arkana bakma, sadece koş.
Çok fazla var.
Restorana girin, restorana çabuk.
Ata çabuk ol.
Tamam, şimdi herkes düşünsün. Buradan nasıl çıkabiliriz?
Cephanemiz var. Onları öldürebiliriz.
Hayır hayır, saçmalama. Mermilerimizi zombiler için harcayamayız. Önümüzde büyük bir çatışma olacak.
Aynen. Başka bir şey bulmamız gerek.
Of of, kapılar ve camlar daha fazla dayanmayacak. Hemen bir şeyler düşünün.
Bu kadar zombiye ne yapabiliriz ha? Ne düşünmemi bekliyorsun?
Sakin olmanı bekliyorum en azından seni aptal herif.
Ne diyorsun lan?
Sakin olun, yeter. Tamam.
Bakın yan tarafta benzinlik var. Zombileri oraya çekip benzinle ateş edersek büyük bir patlama yaratırız ve zombilerin hepsinden kurtuluruz. Fakat birinin zombileri kendine çekmesi lazım.
Ne yani? Kendimi mi feda edeyim?
Seni korkak herif, tamam ben yaparım. Hadi hadi gelin buraya sizi küçük orospular, hadi gelin. Gelin. Babanıza gelin, babanıza gelin. Hadi kaldırın kıçınızı size pislik herifler.
İsmet! İsmet! İyi misin adamım?
Helal be, adamsın.
İyiyim iyiyim, tamam. Sakin olun, hepsini hallettik.
Adamsın dostum, çok iyiydin.
Çok yoruldum, biraz dinlenelim, hem de hava kararıyor.
Aynen, yemek falan yiyelim ya. Of, çok yoruldum ya.
Yorulmaktan ziyade şu an çok açım. Zorlu, yorucu, tehlikeli bir gün geçirdik.
Alın bunlar var.
Afiyet olsun beyler.
Eyvallah.
Sağ ol.
Aa, ne olduk ya, hala uyuyorlar. Neyse ben bir dışarıya bakayım. Evet, dışarısı aydınlanmış. Bayağı güzel gözüküyor. Bizimkileri uyandıralım ve artık gidelim. Hey hey çocuklar, hadi artık kalkın. Gitmemiz lazım. Hadi bir an önce hazırlanalım ve Kadir'i kurtaralım artık. Burada durmaktan bıktım. Çabuk hızlı olun. Hadi Berke, çok fazla oyalanma, hızlı ol.
İsmet, yürüyerek devam edeceğiz.
Biraz hızlı, zaten geç kaldık.
Şunun bir ceplerine bakayım. Belki işime yarar bir şey bulurum. Evet buldum. Bu işime yarar.
Dostum şimdi nereye gideceğiz?
Mekan bu tünelin sonunda ama farklı bir yol izleyeceğiz.
Bakalım ne olacak. İnşallah Kadir'i buluruz ve kimseye zarar gelmez. Evet, ilk defa korkuyorum fakat ölmekten değil. Kadir'e veya dostlarıma bir şey olup bana bir şey olmamasından korkuyorum. Allah yardımcımız olsun. Bunun da inşallah üstesinden geliriz ama nasıl geliriz onu bilmiyorum. Artık her şey çok değişti. Hem de çok ve bizim de değişmemiz lazım. Ortama ayak uydurmamız lazım.